Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Kanalda en çok sevdiğiniz seri olan Efsane mi Gerçek mi'nin yeni bölümünü çekiyoruz. Hem de canlı yayında yedi bin kişiyle beraber çekiyoruz arkadaşlar. Chat'im de size çok çok selam var. Siz de bu canlı yayınları kaçırmamak için açıklamalarda ve başa sabitlediğim yorumdan linke tıklayabilirsiniz. Her gün saat yedide Nono Live'da canlı yayındayım. Böyle arada sizin sevdiğiniz içerikleri, videoları da çekiyorum. Saklambaç olsun, işte çizgi göz olsun, efsane mi gerçek mi, ölüm yarışı, imkansız köprü gibi hepsini çekiyorum. Onun haricinde beraber sizlerle custom room maçlar atıyoruz vesaire. Çok güzel eğlenerek beraber yayınlar yapıyoruz. Siz de katılmayı unutmayın. Bugün efsane mi gerçek mi için çok güzel şeylerimiz var. Ama çok büyük korkularım da var. Çünkü canlı yayında yapıyorum. İnşallah rezil olmam. Birinci efsanemiz şöyleymiş. Pochinki'deki İlk efsanemizle başlayalım. O da şöyleymiş arkadaşlar. Bunları bu arada siz bana Instagram'dan attınız. Çok teşekkür ederim. Normalde bu videoları çekmek on saat, on beş saat, sekiz yüz bin, yedi yüz kırk üç bin saat sürebiliyordu. Ama Instagram'dan bana bunları attığınız için bulmam kolaylaşıyor. Pochinki'deki üç katlı bina var ya, şu bak. Şu yani şu da olur. Bu tarz binalara geliyorsunuz. Buraya çıkıyormuşsunuz. Tam şurada en üst katın çatının altına gelip burada dürbünü açtığınızda alt katı görebiliyor musunuz ve ateş edebiliyor musunuz? İnancım sıfır. Siz inanıyor musunuz beyler?
Yok.
Ordu bu arada. Net ordu bu arada.
O bence de o.
Gram inanmıyorum. Peki canlı yayındaki izleyicilerim inanıyor mu?
Net ordu.
Bu arada hiç ihtimal vermiyorum. Gerçekten ihtimal vermiyorum. Şu an eh yani orta orta yüzde elli yüzde elli çıktı oylamalar. Bakıyorum burada dürbünü açıyorum. Efsane mi gerçek mi? <laughs> Hmm. <laughs> Küçük. Küçükten bir yalan gibi geldi bu bana. Ama abi, lan! Ay yok, <laughs> üst katı gördüm. Bir dakika dur. Adam buradan yapıldığını söylüyor bak. Buraya geliyor musun? Oğlum şurada bir nokta mı var acaba bizim denk getiremediğimiz lan? Yok, yalan gibi geldi bana. Ben mi yanlış yapıyorum sizce? Bir dakika eğileyim kalkayım. Ya bu olursa çok saçma ya. Burada alt katı görü- görülüyormuş. Net yalan yalnız. Ben bunu...
A!
Ben geliyorum bir dakika. Şu an
Benzinini al galiba istersen.
Vezir Bey bizi uyardı, oluyor dedi. Sen yapamadın dedi. Vezir Bey'in yanına gidiyorum. Ama bir nokta var, tam orada oluyor.
Evet.
O noktayı da kaybettim. Bir anlık görüyorum Caner ama devamlı göremiyorum. Memo eğilerek mi yaptın?
Hayır hayır ayakta.
Güvenlik kamerası gibi yalnız.
<laughs> Oğlum bir gördüm gibi oldum. Aha!
Hey!
Oy!
Hey!
Oğlum doğruymuş. Vallahi doğruymuş. Efsane değil, gerçekmiş arkadaşlar. Vallahi chat ve veziri sayesinde buldum. Çok teşekkür ederim onlara. Efsane değil, gerçekmiş. Bir de bir. Bugün bir de birle başladık. Güzel. Bu bu arada çok işe yarar. Buraya otur abi. Pusunu kur böyle. Buradan rakipler geliyor yani böyle size rushlıyorlar ya. Burada güvenlik kamerası. Öyle tara. Bir yapsana Caner. Bakayım nasıl gözüküyor. Ya da Mehmet yapsanıza bir.
Aşırı iyi.
Şu an gözükmüyor ama dürbünün.
Ha?
Namlun gözükmüyor ama.
Ben ateş ediyorum ama. Görüyorum sizi şu an.
Görüyor musun sen?
Sen E Q yapıyorsun. Duruyorsun sabit.
Mesela şu an ne yapıyorum görüyor musun?
Sabit duruyorsun bana.
Aa pardon, kameraya yaptım. Dur şuradan yapacak.
Silahını bıraktın, dans ediyorsun.
<laughs> Geldik ikinci efsanemize. Yine sizden gelen bir efsaneyle devam ediyorum arkadaşlar. O da şöyleymiş. Pochinki benim ortamım, benim mekanımdır biliyorsunuz. Pochinki'de her canlı yayında ben bir yargımı dağıtırım. Onların, buranın en atarlı giderli noktası bu çatılardır. Ben bu çatılarda paso gezerim, özellikle şu karşıdakilerde. Burada büyük bir mevzu varmış arkadaşlar. Eğer binanızda adam varsa, adam neredeyse görmek istiyorsanız çok güzel bir taktik varmış. O da şöyleymiş ki çatıya çıktığınızda şu yere yatma, teslim olma emotunu kullanıyormuşsunuz. Aşağıyı görüyormuşmuşsunuzmuşsunuz. Hemen deniyorum. Hemen deniyorum. Hayır bismillah. Ama bunu birinci şahısta yapmamız lazım muhtemel. Bir dakika. Bakıyorum. Oh! Selamünaleyküm. Oha! Oğlum çok iyi. Bir dakika. Bir daha dur orada. Abi biz bugün tamamen M O B S'den gidiyoruz bak. Kardeşim kolay gelsin. Ne yaptınız? <laughs> Oğlum çok güzelmiş.
Eyvallah abi.
Efsane değil, gerçekmiş ve gerçekten işe yarar. Çok ama yani yukarıda böyle gezerken bir tık dikkat edin ama işe yarar. Bir de şuradan deneyeceğim abi. Burada yarıyor mu? Aa burada emote kullanmıyor. Bu arada arkadaşlar kanala hala abone değilseniz artık bir buçuk milyon olacağım. Bir el atın. Hadi bir destek. Hadi bir el atın da abone olun da bir buçuk milyon olan. Bir de bu seriyi seviyorsanız ki sevdiğinizi çok iyi biliyorum. yüz bin like istiyorum. yüz bin like geldiği gibi yeni bölümü çekeceğim. Söz. Bundan sonra öyle iki haftada bir, bir ayda bir değil. yüz bin like geldi. Ertesi iki üç gün içinde hemen yeni video gelecek. Size söz veriyorum. Sıradaki efsanemize geçelim. Sıradaki efsanemiz üç kişilik takımda başınız belaya girmesini istiyorsanız size hayatınızı çok kolaylaştıracak bir taktik arkadaşlar. Şu zırtapoz, bu pis lanet motor var yani üç kişilik böyle orası burası ayrı oynuyor. Buna binmekten kurtaracakmış iddia edene göre ne. Yine Instagram'dan geldi arkadaşlar. O da şu şekildeymiş. Motora biniyor bir arkadaşınız. Öne oturuyor. Ot, otur bakayım Mehmet Bey, nasıl oturuyorsunuz? Caner Bey oturdu. Güzel oturdunuz. Şimdi ben geliyormuşum. Şöyle. Bir dakika, bunun üstüne direkt zıplayabiliyor muyum? Zıplayamıyorum. Bir dakika. E. Ha! Ah! Bir dakika, şuraya oturmam lazım. Şurada durmam lazım. Lan burada durmuyor bu.
Hah. Bin sen de Memo. Ana. O sen şişkosun ama bin. Abim bakın. Dur. Ha bas go.
Oha.
Hadi be ya, çok istemiştim bunun gerçek olmasını ya. Bana bunun videosunu atmışlardı. Gerçek gelmişti. Orada da izlemiştim. Ama artık niye oldu bilmiyorum ama efsane mi gerçek mi dersek bence yalan dolan. Bilmiyorum. Pörçüm oluyor dediniz ama ben yapamıyorum. Neden? Oluyorsa yer yerinden oynar. Bak böyle böyle. Böyle böyle oluruz. Bak böyle böyle. Herkesin dibinizi sıkı tutun. Dibiniz düşebilir bu hareketle. Eğer size bomba atarlarsa, bombaya ölmemek istiyorsanız olay bu. Olay da şöyleymiş arkadaşlar. Efsanemiz şu şekil. Eğer size bomba atıldığında elinizde tava varsa tavayı bombanın üstüne kapatırsanız bomba patladığında size zarar marar vermiyormuş. Mantıklı mı? Mantıklı. Çünkü tava mermi geçirmiyor. Ama bomba geçirir mi? Emin değilim. Tavayı bombanın üstüne koyabilecek miyim? Allah bilir. O kadarını deneyeceğiz. Bakalım. Hep beraber biz bunu daha önce canlı yayında denemiştik ama tavayı tam üstüne kapatamamıştık. Şimdi deniyoruz. Ama senin ama senin koyacağın yere Ah! Hadi be! Hadi be!
Zorluk gibi gitti ama.
Aslında kapatmıştım gibi ha. Bence kapatmıştım gibi ya. Ah be. Yok abi bu bu yalan dolan ya. Bu gerçekten yalan dolan. Bu insanın insanı kandırmasıdır. Bu dolandırıcılıktır. Buna inanmıyorum. Bunu bir daha da denemek istemiyorum çünkü bu bir efsane, çok belli. Ama güzeldi, teşekkür ederim. Sıradaki efsanemiz bana Instagram'dan geldi. Ben bana Instagram'dan attığınız şeyler sayesinde çekiyorum bu bölümü. Vallahi çok teşekkür ederim. O da şöyleymiş arkadaşlar. Daha önce benim çektiğim bir tane olay vardı, hatırlıyor musunuz? Konteynerin içinin, yani konteynerin dışına girip orada ateş edip böyle böyle aşağı yukarı yaptığınızda içeriği vurabiliyordunuz. Bunu kulübelerde de yapabiliyordunuz. Artık bunu evlerde de yapabiliyormuşsunuzmuşmuş. Öyle dediler efsanemizde. Hemen test ediyorum. Denemesi çok kolay zaten. Böyle geliyorum. Oraya bir çato geçsin oraya bence. Ya da dur içeriye benzin koyayım. Benzin yok. İçeriye mermi geliyor mu? Bir bak önce.
Bakacağım ben sana bu. Geliyor.
Geliyor mu?
Evet, tavan falan full bir mermi şu anda.
Bir dakika.
Benzinimiz var.
Böyle geliyor mu?
Hayır.
Bir dakika. Nasıl yapabilirim? Şöyle.
Geliyor. Bir tane geldi.
Bir tane ha ama saçmalıyor değil mi? Bak böyle yere geliyor mu mermi?
Tavana geldi.
Bir tane geldi yine.
Bak şuraya da mermiler gitmiş. Bak görüyor musun?
Şu an tam önünde bir tane var.
Üç tane var şu anda önümde.
Yiyor mu mermi?
Ee, du evin yani tavanına, duvarına falan gidiyor ama.
Benimkilere gitmiyor.
Ben öldüm.
Hadi be. Hadi be. Ya bilmiyorum. Kesinlikle işe yarar. Duvar dibinde pusanlara kesinlikle işe yarar. Ama bir tık karışık. Bir tık emin olamadım. Efsane mi gerçek mi? Bunu şu anki canlı yayındaki izleyicilere bırakıyorum. Efsane mi gerçek mi canlar? Gerçek, gerçek, gerçek. Efsane, gerçek. Çoğunluk gerçek diyor. Biz buna izleyicilerim karar verdi. Gerçek diyoruz. Siz de düşüncenizi yoruma yazarsınız artık. Sıradaki efsanemiz geçen bölümde yaptığım ama yanlış yaptığım bir şey. Bunu yorumlara yazmışsınız. Bir de diyorsunuz ki yorumları okumuyor. Bak at şimdi bir yorum okuyacağım söz. Ama like atarsan okurum, aramızda kalsın. Neyse şakası bir yana arkadaşlar, böyle arabayla çıkması zor olan yerlere e, pardon düz arabayla düz çıkarak zorlandığınız yerlere geri geri daha hızlı ve daha rahat çıkabiliyormuşsunuz. Hatta çıkılmayan yerlere de çıkılıyormuş. Şimdi Uaz'la biz denedik. Çıkılıyor. Önceki bölümde buggy ile mi ne denemiştik? Toros'la mı denemiştik? Çıkmamıştı. Şimdi geri geri bununla deneyeceğim. Hemen başlıyorum kardeşim. Bakalım çıkacak mı? Yalnız inanılmaz yağ gibi çıktı. Bak düz çıkacağım. Bak düz çıkacağım, anlayacaksın. Efsane değil, gerçekmiş. Şimdiden kararı verdim. Düz çıkacağım. Bak ne kadar zorlanıyor. Bak şimdi. Bak. Oha çıkamadım bile. Oha çıkamadım bile. Bak aynı noktadan geri geri çıkacağım. Ben bunun olduğunu bilmiyordum. Bu normalde gerçekten başımıza bela, böyle kaçması çıkması zor yerlerde gerçekten işimize yarayacak bir şey bak. Oo anam babam parkta geziyorum sanki. Çok güzelmiş. Efsane değil, gerçekmiş. İşe de yarayacak kesin eminim. Bugünkü efsaneler gördüğünüz gibi lıp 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 akıyor. Bugün hızlı efsaneler yapıyoruz. Çünkü sizden geldiler. Biz böyle özellikle seçmediğimiz efsaneler ama çok ilginç şeyler de bulduk. Bunlardan bir tanesi de oyunda Sara karakteri var. Hatta Andy falan da geldi. Yeni yeni karakterler geldi. Sara karakteriyle ilgili bu efsanemiz. Hatta Sara ile ilgili iki tane efsanemiz var. İkisini de deneyeceğim hemen arka arkaya. Birincisi Sara'nın bir saçı var gördüğünüz gibi. Bu saç çıkartılabiliyor. Bu saçı yere attığında geyik kafası oluyor. Hemen deneyelim. Buyurun atın yere hanımefendi saçınızı. Hah, Allah'ım aşkına dört buçuk saattir uğraştık ve yarın saçını aldık arkadaşlar.
Evet sonunda.
Şimdi gördünüz mü? Yere attı, kafasındaki saç modeli değişti ve yere gelen saç modeli ahanda Rudolf, dur lan, Rudolf maskesi oldu. Hop. Bu çok ilginç. Bunu niye böyle bir şey yapmışlar? Niye böyle ilginç bir şey yapmışlar bilmiyorum ama ee, Sara'nın saçını attığınızda yere bu tarz bir şey yapıyormuş arkadaşlar. Hemen Sara ile ilgili ikinci efsaneye geçiyorum. O da az önce canlı yayında söylediler bana. Sara ile bu havada uçma bug'ıymış. Sara ile çok yüksek yere çıkıyormuşsunuz. Aşağı atlarken eğilme tuşuna basarsan ne ölüyorsun ne de canın gidiyormuş. Yaren bunu yapabilir misin?
Çizgi göz geldi. Tamam. Bak şu şey kutulara çıksana, gel gel. Tamam bir deneyelim bunu. Oğlum. Aha. Eğilme tuşuna bastı. Canın gitti mi?
Gitti abi.
Yalan, dolar, kandırma, adaletsizlik, hainlik efsaneymiş.
Tamam. Şimdi tankın ayıptır söylemesi arka kısmına uzanalım böyle.
Tamam, uzanalım.
İleriye doğru İlerleyelim. Hayır yok yok. Böyle ayakta duralım. Evet.
Ha ha.
Dürbünümüzü açalım ve içerideki rakibi görebileceğimizi iddia ediyor kişi.
Şu kadar inanıyorsam, şu kadar inanıyorsam.
Bunu da YouTube yorumlarından aldık bu arada.
Video yorumlarından mı?
Efsaneydi. Aynen, videonun yorumlarından aldık.
Arkadaşlar siz de düş- sizin efsanelerinizi lütfen yorumlara yazın veya Instagram'dan bana atın. Ee, Instagram'da şurada çıktı. Onları yapıyoruz zaten dediğim gibi. Deniyorum. Ben buna gram inanmıyorum. Şu an canlı yayındaki chat de gram inanmıyor. Deneyelim. Güzel. Oha. Yuh. İnanılmaz.
<laughs> Kesin olmadı.
Dehşetül vahşet.
<laughs> Olmuyor mu?
Ya Rabbül Alemin.
Dürbünümüzü çıkarıp deneyelim. Şeydeki gibi, Pochinki'deki, Pochinki'deki gibi.
Oha. Oha. Yuh. Vay canına.
Aa, aa dur. Red Dot oluyor.
Oluyor mu?
Al attım Red Dot'ı. Al Kar doksan sekizde attım, tak bak.
Olmuyor.
Al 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 burada arkanda. Kar doksan sekiz al, Red Dot al.
Kar, karla mı deneyeyim? Red Dot aldım.
Red Dot'la bende de oldu.
Burada burada burada.
Normalde M dörde taktım, oldu Red Dot'la.
Nasıl oluyor oğlum? Buradan bakıyorsun işte dürbün açıp. Ben de bir... Oh! Oha! Bin arabaya.
Biniyorum.
Bir dakika, arka koltuğa geçsene. Geçemiyorsun değil mi?
Arka koltuk geçemiyorum.
Ya orayı görmüyor ama ya. Aa, görüyor mu? Geliyor mu?
Abi patlayacağım.
Oldu.
Aa oluyormuş.
Ha yok.
Oluyor.
<laughs> Tank patladı.
<laughs> Oluyormuş.
<laughs> İçeri atıyor. <laughs> İçeriye ateş edemiyorsun ama tankı patladı. <laughs> Daha efsane mi gerçek mi? Efsaneymiş. Ama içeriği görebiliyor musun da bu hiçbir cacığa yaramaz yani. Efsaneymiş. Ulan ya. Vallahi yumrukluya yumrukluya soktum. Dövde sırtını gerdeğe sokar gibi yumrukluya yumrukluya <laughs> soktum seni. Bir dakika.
Ya.
Şimdi dur dur oldu.
Evet, canlandım canlandım.
Oldu oldu. Bunu videoya koydum bu arada arkadaşlar.
Oğlum ben kendim buradayım bak.
Bu dur dur bekle. Arkadaşlar bunu biz bir daha yapacaktık video için ama biz bunu bir kere canlı yayında yaşadık. Bu şekilde girdi. Siz şimdi beyniniz yanmıştır. Efsanesi nedir falan diye. Efsanesi şu. Biz kendimiz bulduk. Bu konteynerlerin arasına sokuyoruz. Buradan çıkamıyor ve burada hasar yemiyor. Bir dakika Mehmet, hakkını helal kardeşim. Bir tane sıkacağım.
Yedi mi?
Evet, bozuk, bu sefer bozuk oldu.
Bir dakika, bombadan yiyecek mi?
Yerim.
Ama bu sefer ayakların yere değiyor gibi. Yo, değmiyor. <laughs> Bizim bulduğumuzda ama gayet efsaneymiş. Yani o gün yaşadığımız şey burada ölümsüz olmuştu. Şunun arasında duruyordu. Ne mermiden hasar yiyordu, ne bombadan, ne molotoftan, hiçbir şeyden hasar yemiyordu. Ama bir kere denk gelen bir şeymişlerdi. Belki biraz uğraşsak yapardık ama uzatmayalım. Efsane mi gerçek mi dersek efsaneymiş. Sıradaki efsanemiz gerçekten işinize yarayacak. Eğer doğruysa gerçekten işinize yarayacak. Bazılarınız bunu biliyor olabilir ama bu halini bilmediğinize eminim. Normalde molotofu attığınızda kapıları kırıp geçiyor biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Daha önceki efsane mi gerçek milerde göstermiştim. Bu fightlarda, mevzularda, kavganın içinde çok işe yarayan bir taktikti. Ama bu taktikte hem kapı kırılmayacak hem de sütüm dökül... O küfür müydü ya? Neyse, hem kapı kırılmayacak hem de kapının arkasına hasar vermiş olacaksınız arkadaşlar. Bu böyle demir kapıları veya normal ahşap olmayan bütün kapılarda işe yarıyor arkadaşlar. Öyle deniyor yani. Ben de daha denemedim açıkçası. Efsanemiz şuymuş. Molotof'u demir kapıları attığınızda kapı kırılmıyor ama molotof içeriye geçiyor diyorlar. Ben bunu merak ederim. Ben bunu dener, ben bunu denerim arkadaş. Ben bunu vallahi denerim. Ben bu arada bunu chatten gördüm. Daha öncesinde yorumlarda da yazmışsınız, Instagram'da da yazmışsınız. Yine bu tarz canlı yayınlarda bana böyle yayına gelip yazabilirsiniz efsanelerinizi. Hemen deniyorum. Burada şimdi bu delikten geçiyor vö vö dememeleri için tam şuradan atacağım. Haydi bismillah. Hadi lan. Hadi lan. Gerçekten hadi lan. Bak normalde adamlar şu köşeye saklanıyor. Bak tam bu köşeye saklanıyor. Duvar dibinde bizi bekliyor. Ya da burada bizi bekliyor. Buradan içeriye molotofu sallayacaksın. Gup diye içeride abi. Çok iyi. Bu geçiyor mu? Yok, bu yalan oluyor. Tamam. Bu geçmiyor ama gerçekten molotof çok işe yarar. Efsane değil. Gerçekmiş hem de yıldızlı. Bak yıldızlıyı nadir kullanırım. Bu da yıldızlı. Sıradaki efsanemiz videonun da başlığı olan yeri yerinden oynatacak. Böyle aa bu neymiş dedirteceğiniz bir şey. Ben bunu direktman video olarak izledim. Adam fişeği ateş ediyor ve fişeği patlatıyor. Bunu bana Instagram'dan link atmışsınız. Direkt izledim ve dedim ki vah vah dedim. Adamın olay şu arkadaşlar. Rakibin attığı fişeğe ateş ediyorsunuz ve fişeği iptal ediyorsunuz. Yok artık. Yok artık dediğinizi, titrediğinizi duyar gibiyim, görür gibiyim. Hemen deniyorum. Bir dakika şu şarjörümü doldurayım. At bakayım kardeşim fişeği. Evet, fişeğe ben şu an ateş edemiyorum. Açım yok. Bir dakika. Şöyle bir tık kıyıldan kaçmam lazım. Onu görebiliyor olmam lazım.
Hala göremiyorum. Hayır. Hayır uçak gelme. Sakın gelme, dönesim yok.
Uçak geliyor.
Atma uçak. Aa görüyorum. Şimdi ateş edeceğim ve bunu parçalayacağım. Hazır mısınız? Olmuyor. Olur mu oğlum böyle şey? Yani bu dünyanın en saçma şeyi. Aradan birkaç gün geçti. Çekemedim videoyu. Çok hastaydım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum size bunu nasıl yaptıklarını. Adamlar payload moduna giriyor. Yani videoda öyle yapıyorlar. Siz de TikTok'ta, Instagram'da falan görebilirsiniz bu işaret fişeği patlatma muhabbetini. Böyle havaya doğru bunu sıkıyorlar. Hemen bunu alıyorlar. Bak işaret fişeğini patlattı. Ne kadar da mükemmel. Lan ne oluyor? Ne kadar da mükemmel başarılıyım değil mi diyor? Ya tamamen fiyasko, efsane mi gerçek mi demiyorum bile. Efsane ötesi. Neyse izlediğin için teşekkür ederim. Kanala hala abone değilsen abone olsan çok çok mutlu olurum. Videoya like atarsan çok sevinirim. Kendine çok ama çok iyi davran. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.